Hareketimizin ismi yerden kesmede dumbbell sıralı çekiş. Yani Deadlift Alternating Rows. Harekette uygulanması gereken şey dumbbellları sıralı bir şekilde vücut pozisyonunuzu bozmadan sırt kasınızı çalıştırmak. Hareketimize başlarken yine kullanacağımız çift dumbbellımızla beraber eğilerek, dizlerimizi bükerek, aynı zamanda bel kıvrımımızı koruyarak sıralı bir şekilde dumbbellları çekiyoruz. Ve nefes alışverişlerimize yine dikkat ediyoruz.